İran'ı Türklere mi böldürmeye çalışıyorlar? Konu başlığına geçiyor olalım. Şimdi burada bunu incelerken neyi bilmemiz gerekiyor? Evet, İran'ın bir bölündürülmesiyle alakalı proje zaten oldum olası var. Biz bunu nereden biliyoruz? Şu Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz haritayı bir bakarsanız orada da zaten İran'ın da bölündüğü bir kısmın olduğu ortaya çıkıyor. Yakın zamanda da yani yaklaşık 2 yıl öncesinden beri de eski İran Cumhurbaşkanlarından Sayın Mahmut Ahmedinejad neyi söylemişti? İran'ı 6'ya bölmeye çalışıyorlar demişti. Bu bölünen coğrafyalar arasında da en büyük, yüzölçüm bakımından en büyük yer neresiydi? Güney Azerbaycan dedikleri bölgeydi. Şimdi bu da vardı. Onları görebiliyoruz. Şimdi günümüze geldiğimizde bize, Türkiye'ye verilmiş olan rol model ne? Türk Birliği'ni kurdurtmak. Türk Birliği'ni kurdurturken ne isteniyor? İran'ın da bölünmesi. Niye? Onun da içinde ciddi anlamda Türk var. Şimdi düşünün. Şimdi hep manşetler atılıyor şu anda. Özellikle Güney Azerbaycan'daki var olan insanlar tarafından, Türkler tarafından manşetler atılıyor. Nedir o manşetler? Normalde Azerbaycan ülkesindeki gazeteciler de manşet atıyor. Onlar da diyorlar ki evet, İran'da yaklaşık olarak 40 milyon Türk yaşıyor diyorlar. Yahu İran'ın nüfusu zaten en fazla 90 milyon. Bu ne demektir? İran'ın yarısı Türk demektir. İran'ın yarısının Türk olduğu bir ortamda Türkler bunca zamana kadar neyi beklemişler bağımsızlıklarını elde etmek için? Değil mi? Ciddi anlamda İran ekonomisine de katkı sağlıyor demektir Türkler. O zaman sen nasıl olur da Türk olarak İran içerisinde Türklüğe karşı bir tutumun olmasına izin verirsin? Oradaki Türkler için söylüyoruz. Ülkenin yarısı senin. Değil mi? Şimdi bunları görmemiz gerekiyor. Durdunuz durdunuz da şimdi mi bağımsızlık elde etmeyle alakalı bir uyanış yaşıyorsunuz? Niye? Vakit zaman geldi. Birileri itiyor bizi sahaya. Adamlar da diyor ki aa evet, biz neyi bekliyormuşuz bu zamana kadar? Unutmayın, 2015 yılında Time dergisi bir kapak çıkardı. Kapakta ne yazıyor? İran rejiminin değişikliği yazıyor. Ne zaman çıkarılıyor dergi dedik kapakta? 2015. Bugün İran'da operasyonlar ne zaman yapılmaya başlanıyor? Sözde o başörtüsü üzerinden. Bakın 6. hafta doldu. Yaklaşık 1,5 aydır devam eden bir iç huzursuzluk var İran'da. Ne zaman başladı? 2022. Bizi takip edenler bilirler. Biz hep ne diyorduk? Dünya yönetenler var olan planlarını 7 yıl öncesinden yapar ve yayınlar. 7 yıl sonrasında bu planlamış oldukları hayata somut olarak çıkar. Biz bunları artık sahada görmeye başlarız diyorduk. 2015'te kapak atılıyor. 2022'de 7 yıl sonra operasyon başlatılıyor.
Şimdi bunların hangisine diyebileceksiniz ki bizim Türk Birliği, Türkler uyandı vesaire vesaire. Türk yüzyılıymış da bilmem neymiş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunları bir kere daha söylemiş olalım. Çünkü burada özellikle neyi dikkat çekeceğiz? Bakın biz daha önceki programda da söyledik, yani Mehdi Mesih konusunu incelerken de söyledik. Burada bir kere daha hatırlatma yapıyoruz. Bu konuda yeri geldiği için. Azerbaycan ülkesinin neredeyse %90'ı Şii Müslümanlardan oluşuyor arkadaşlar. Şii Müslüman. İran'da zaten Şii bildiğiniz üzere. İran'daki Azerbaycan Türkleri de Şii. Bu ne demektir? Zaten Müslüman dünya içerisindeki Mehdi Mesih beklentisi kimden kaynaklıdır? Şiilikten gelmiştir. Eski Pers geleneğinden gelmiştir. Biz bunu uzun uzun anlattık. Niye? Perslerin yani Zerdüşlerin var olan eski inancı neydi? Bunlar ateşe tapıyor. Zerdüşler ateşe tapar. Bugün de hala var. Yani Pakistan tarafında da var bunlar. İran tarafında da var. Bu Zerdüşlerin kutsal kitabı neydi? Avesta. Avesta içerisinde ne var diyorduk biz? Kendilerini kurtaracak olan bir kişinin gelmesi beklentisi vardı. Bir kurtarıcı beklentileri var Avesta'da. Daha yeni kendilerini tam anlamıyla Müslümanlığa geçişkenliği sağlayamamış olan Persler yani Zerdüşler kendi inançlarını aldılar, İslam'la harmanladılar. İşte bunu harmanlamalarıyla beraber bu var olan kurtarıcı beklentisi Şiilik üzerinden bugün sözde Müslümanlığın tamamında varmış gibi bir algı yapmaya çalışıyorlar. Bunun alakası yoktur. Özellikle Türklerin, bakın Türklerin, Sünni Türklerin yani kuzey geleneği dedikleri Maturidi gelenek içerisindeki Türklerin içerisinde hiçbir zaman Mehdi Mesih beklentisi yoktur. Onlar bunu hep itiraz etmişlerdir. İşte o sebeple zaten geçmişte var olan Fatimilere, işte İran Perslilerine, var olan Hasan Sabahları vesaire itiraz etmişler. Çünkü niye? Onlar bu var olan İslam'ı biraz da olsa dejenere edip batıni İslam ekolünü kurmuşlardır. Batıni İslam ekolü içerisinde bir kurtarıcı beklentisi vardır. Bunun normal İslam'la hiçbir şekilde temeli yoktur. O sebepten dolayı da neyi söylüyoruz biz? Bakın geçmişte geçen sene Ocak ayında yayınladığımız bizim YouTube kanalımızdan da onu lütfen izleyin. iPad Goat 3 diye bir animasyon yayınlandı. Bu animasyonu yapan arkadaş Amerika'da yaşayan bir Azerbaycanlı kardeşimizdi. O da Şii olduğu için bunu yaptı. Sözde iPad Goat 1 ve 2 cevabı nitelikte bunu yaptı. Yani orada birileri dünyaya operasyon yaparken biz de bir operasyon yaparak bunu ben yayınlayayım dedi. Ama yapmış olduğu bu animasyonun içeriğinin tamamı Şiilik üzerine kurulmuştu. O videoyu da biz kendisine ulaştık çünkü. Kendisine ulaştırdığımızda eleştirilerimizi anlattık ve daha sonrasında ne yaptı? Kendisinin YouTube sayfasındaki yayınlamış olduğu o kendi yapmış olduğu animasyon videoyu kaldırmak zorunda kaldı. Şu an internette orijinal bir halde kesintisiz, sanırım 6 dakikaydı o. 6 dakikalık o animasyonu bulamazsınız. Ama bizim elimizde var. Zamanında temin ettik çünkü. Biz de bunu böyle böyle parçalaya parçalaya iPad Goat 3 videomuzda bunları yayınlamıştık. Ve o dönemde de itirazımız neydi? Ülkemizde de aklı evvel olan, bu gibi konularda sanki maharetliymiş gibi olan, isminde kimin Ali varsa isminde Ali olan herkes bu videoyu paylaştı demiştik. Kimdi bunlar? Mehmet Ali Önel, Mehmet Ali Bulut, Ali Selman Demirbağ. İsminde Ali olan herkes bunu paylaştı. Biz o dönemlerde onlara da itiraz ettik. Yapmayın dedik. Sana mı kalır bu iş dedik. Operasyonun yapıldığı tarih, yani videonun yayınlandığı tarih, onların da paylaşım yaptığı bulundu. Hemen paylaştılar çünkü. Paylaşım yaptığı tarih 6 Ocak'tı. Biz de demiştik ki bari bu 6 Ocak'ın ehemmiyetini ona anlatın da görelim ne kadar araştırmacısınız diye eleştirimizi de yapmıştık. Yani hiçbir şekilde temel yok. Çünkü iPad Goat'ta ne yapıldı? Algı olarak. Algı olarak bir Mehdi gelmiş. Mehdi Ayasofya'da namaz kıldırıyor. Namaz kılanların arkasında saf hizasında da birinci safta kim var? Sayın Cumhurbaşkanımıza benzettikleri bir figür var. O da hemen ilk safta namaza durmuş. Çünkü bazılarının anlattığına göre neymiş efendim? Mehdi gelecekmiş. Mehdi geldiğindeki uğrak noktalarından biri de İstanbul Ayasofya'sıymış. Orada namaz kıldıracakmış. Arkasında kim olacakmış? Mehdi'nin namaz kıldırdığı o safın içinde kim olacakmış? Mesih olacakmış. Burada Mesih gibi kimi gösterdiler diyoruz biz işte? Sayın Cumhurbaşkanımızı. Çünkü o dönemlerde de, çünkü video ne zaman yayınlanıyor? 6 Ocak 2021. Neyden sonra? Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinden sonra. Belirli bir hassasiyeti olanlar ne olarak gösteriyor Sayın Cumhurbaşkanımızı? Halife, işte Mesih diyenler bile oldu. Mehmet Ali Bulut bile bir an bile kendi yayınlarında söylüyor çünkü iftira atmıyoruz. Kendi yayınlarında bile söylüyor. Ben bile diyor bir an diyor Sayın Cumhurbaşkanımızın diyor Mehdi olduğuna inandım diyor. İşte bu gibi söylemlerde bulunan kişilerin de söylemlerden aldığı referansla arkadaş hangi video yaptığını gördük. Ve yine aynı arkadaş aynı videoda iPad Goat 3'te neyi söyledi diyoruz, neyi gösterdi bize? Ayasofya içerisinden ahit sandığını çıkardı. Şimdi biz neyi özellikle Türkiye'de ilk defa, bakın bizden başka söyleyen yok, bulamazsınız. Yoktur. Çünkü hepsinin ağzını kapatıyoruz. O yüzden yanımıza gelip bizimle program yapamıyorlar. İtirazlarımızı, var olan sorularımıza cevap veremiyorlar. Nedir o konu?
Ahit sandığının hiçbir şekilde ne Tevrat'ta, ne İncil'de, ne Kur'an'da hiçbir şekilde gelecekte, altını çiziyoruz, gelecekte bulunmasına dair bir referans bulamazsınız. Yoktur. Bazı aklı evveller bize cevabı anlamda şunu söylemeye çalışıyor. Olur mu ya? Kur'an'da nasıl geçmez bu diyor. Bakara 248'den bu arkadaşın haberi yok mu diyor. Bal gibi de apaçık orada yazıyor diyor. Tabutu sekine diye. Bunu anlatıyor diyor. Niye milleti kandırıyor diyor. Arkadaş, bize bir itirazda bulunacaksan eğer akıllı olmanı tavsiye ediyoruz sana. Akıllı ol ki itirazın bir anlamı olsun. Biz tüm yapmış olduğumuz Ahit Sandığı programlarımızda neyin altını çiziyoruz? Burada da çizdik. Gelecekte diyoruz. Bakara 248 neyi söyler bize? Geçmişte olan bir olayı anlatır. Bunu inkar etmemiz mümkün mü? Biz bu kadar affedersiniz kör müyüz yani? Orada neyi anlatır? Hazreti Talut dönemini anlatır. Hazreti Talut döneminde kime seslenir Allah orada bize bilgi amaçlı neyi verir? Ama seslendiği, hitap ettiği grup kimdir? Yahudilerdir. O dönemde vardı. Doğru. İtiraz etmiyoruz. Dönem bitti. Ahit sandığı geldiği gibi gitti kardeşim. Bu kadar basit. Ne ima usulüyle ne açıktan hiçbir şekilde Ahit sandığının gelecekte bulunmasına dair bir tane referans bir Allah'ın kulu gösteremez diyoruz. Bakın açık açık meydan okuma bu. Bir Allah'ın kulu gösteremez diyoruz. Bakın bizden başka bunu söyleyen yok. Ve yapmış olduğumuz bu itirazı da cevabı anlamda bizi susturacak olan bir açıklama da gelmiyor. Birileri de uyduruyor şimdi. Neymiş efendim? Ahit sandığı Ayasofya'dan çıkacakmış. Neye dayanarak? Masallara, hikayelere dayanarak. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi? Neymiş efendim? Bir de şimdi birileri çıkıyor. Bize diyor ki Kur'an'da bu aynı açık açık yazıyor diyor. Yani anlatılıyor diyor. Gelecekte bulunacak, işte kullanacak vesaire. Yahu böyle bir saçmalık olabilir mi? İslam putçuluğu yıkan bir dindir. Putçuluğu yıkan bir dindir. Bize ne anlatıyorlar? Cansız bir nesneyi bulduğumuzda ondan elde edeceğimiz güçler olacakmış ve bu güçlerle dünyaya hükmedebileceğimiz dönem başlayacakmış. Bu nedir? Bu putçuluktur, putçuluk. Bir cansız nesneden bir medet ummadır bu. Putçuluktur bu. Putçuluğu kılıflıyorlar, ambalajlıyorlar, böyle can canlı, cafcaflı hale getiriyorlar bize. Neymiş efendim? Ahit sandığının önemi varmış. Neye dayanarak? Bir de İslam'a dayandırmaya çalışıyor. Kur'an'a dayandırmaya çalışıyor. Kaynak ver dediğimizde verdiği cevap ne? Kur'an'da bu yazıyor, oku öğren. Yahu Kur'an dediğin kitap sadece Ahit sandığını gündeme almamış ki kardeşim.
O yüzden bana ne yapman lazım? Kaynak ver dediğimizde ilgili surenin ilgili ayetini göstermen lazım. Gelecekle bağlantılıysa eğer bu kaynakta. Biz de bakarız. Deriz ki aa özür dileriz. Biz buraya atlamışız. Evet varmış. O zaman özür diliyoruz deriz. Ama ne hikmetse kimse söyleyemiyor. Ama bunun pazarlamasını herkes yapıyor. Herkes yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Bahattin Bey yazıyor. Sıra masal bükücüye geldi diyor. Gelecek. Az sonra geldi. Kimlerden bahsediyorsunuz diyor bir miniş kütüphanesi. Ahit Sandığı anlatan herkesten bahsediyoruz. Şimdi ikinci bölümde soru cevap kısmında zaten daha da detaylı olarak bunları açıyor olacağız. Bakın özellikle neyi söylüyoruz biz? Ahit Sandığı ile alakalı kimse bir açıklama yapamaz. Mehdi Mesih konusunda İslam'la alakalı bir bağlantı değildir bu. İslam'da hiçbir şekilde bir kurtarıcı beklentisi yoktur. Yahu peygamber gelecekten haber veremez diyoruz. Bak biz kaynak söylüyoruz. Ayet söylüyoruz. Araf suresi 188, 187, 188'e bakın diyoruz. Peygamberimiz kendi ağzından açık açık söylüyor. Ne diyor? Ben gelecekten haber veremem. Gelecekten haberdar değilim. Eğer gelecekten haberdar olmuş olsaydım en iyi olarak, en kötü olarak diyelim hadi. En kötü olaraktan diyor bencillik yapabilir ve kendi hayatımda yaşayacağım gelecekteki sorunların oluşmaması için kendimi o sorunlardan kurtarmış olurdum diyor. Ama kurtaramıyor. Niye? Gelecekten haberdar değil. Açın Araf suresi 187-188'e bakın. Adam açıkça ayetle sabit olduğu üzere ben gelecekten haber veremem diyor. Bizimkiler ekranları çıkıyor. Neyi anlatıyor? Yok efendim Armageddon'la alakalı onu anlattı. Melhame-i Kübra'la alakalı bunu anlattı. Hangi ülkelerin yıkılacağını anlattı. O dönemdeki dünyadaki atmosferin nasıl olacağını anlattı. Mehdi nereden gelecekmiş, nerelere gidecekmiş. Aman <laughs> aman. Yani neler neler. Ne masallar ne masallar. Böyle bir şey olabilir mi? Kur'an-ı Kerim şu kadar. Allah'ın göndermiş olduğu bizim bilmemiz gereken istediği kısım bu kadar. Peygamber üzerinden yalan söyleyenlerin ortaya koyduğu sözde hadis külliyatı özellikle bakın açıyorum, parantez açıyorum. Özellikle kıyametle alakalı bölüm bu kadar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah isteseydi Kur'an-ı Kerim'de bize kıyamet döneminde hangi ortamın olacağıyla alakalı bilgi vermek isteseydi bunu veremez miydi? Çok rahat verirdi. Kur'an-ı Kerim'de ne var arkadaşlar? Hepinizin bildiği üzere Kıyamet Suresi var. Kıyamet Suresi yaklaşık 40 ayetten oluşuyor. Bunu ballandıra ballandıra 200 ayete kadar çıkaramaz mıydı? Yaşanacak olan o dönemi, o sıkıntılı dönemde neler olacağıyla alakalı sorunları bize uzun uzun, detaylıca başımıza vura vura, kafamıza vura vura anlatamaz mıydı? Anlatırdı. Niye anlatmıyor? Niye anlatmıyor? Çünkü herkesin o ana her an yakın olduğu hissiyatıyla ibadette ve var olan İslami şeriata uygun bir yaşam içinde olmasını istediği için. Çünkü bakacak da adam atmosfere, Kıyametten uzağız abi. Bir şey yok. O zaman ne yapalım? Abi har vurup harman savur. Bugün de o yok mu zaten? Bugün de var. Ama bilseydi ki, sözde o alametler deniliyor ya. Bilseydi ki abi bir dakika ya alametler gelişiyor. O zaman ne yapalım? İbadete sarılalım. Bu ne demektir? Sözde Allah'ı kandırma operasyonu. Allah bunun farkında olmayacak mı sanki? Olacak. O yüzden niye versin onlara böyle bir sır? Ayetle sabit olduğu üzere neyi söylüyor Allah? Kıyamet size ansızın gelecek. Ansızın gelecek olan bir olayın alameti olur mu? Olmaz. Kıyamet geldiği an hiçbir şekilde belirtisi olmadığından dolayı kıyamet anındaki şaşkınlığı insanlar gözlerini fal taşı gibi açaraktan yaşayacak diyor. Niye şaşkınlık yaşıyorsun? Madem alametler var, niye şaşkınlık yaşıyorsun? Hazırlıklı olman lazım. Bu oldu, bu oldu, şu oldu. O zaman bunun olması gerekiyor diye bir sonrakinin ne olacağını zaten biliyor. Kendini hazırlamış olaraktan o olay gerçekleştiğinde şaşırmaman gerekiyor. O zaman niye şaşırıyorsun? Değil mi? O zaman bunlar Allah'ı da bir bakıma da olsa kendilerince reddediyorlar. Çünkü bunların anlattığı hikayelere bakarsak, yani alametler dedikleri hikayelere bakarsak herkes hazırlıklı olacak ve kimse şaşırmamış olacak. Allah'ın ayeti çürümüş olacak. Haşa. Böyle bir tabloya mı gidiyoruz biz? O yüzden kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Ya Burak Bey yazıyor, ne sandıkmış bu Zafer Bey, ne sitem diyor yani. Kusura bakmasınlar, bunları kendileri istiyor yani. Kaynak koyacaklar. Kaynağı olmayan kişi konuşmayacak bu konuda. Konuşuyorsa da kaynak koyacak. Masal anlatmayacak. Rüya anlatmayacak. Bazıları çıkıyor çünkü. İşte bu hep eleştirdiğimiz kişilerden olanlar. Neydi efendim? İşte Ferhat Ahmet Tanlar falan. Onlar özellikle neyin üzerinden geliyor biz ya bu konuları anlatırken? Hazreti neydi? Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman üzerinden süt kardeşi miydi? İşte ikiz kardeşi miydi dedikleri bir arkadaş var işte. Yahya Efendi onun üzerinden de getirmeye çalışıyor Ahit Sandığı konusunu. Alakası yoktur. Yok rüya görmüş de bilmem ne olmuş da yok Yuşa Tepesi vesaire. Bunların hepsi palavra arkadaşlar. Bunların hiçbir doğruluğu yok. Herkes kafasına göre bir şey uyduruyor. Ondan sonra da neymiş efendim? Ben işte anlatıyorum bilmem ne yapıyorum vesaire. Bunların hiçbir doğruluğu yok. Bunu bir kere bilmemize fayda var. Ahit Sandığı tamamen hurafedir. Hiçbir doğruluğu yoktur. Gelecekte bulunmasıyla alakalı ne İncil'de, ne Tevrat'ta, ne Kur'an-ı Kerim'de bir bilgi yoktur. Eğer olsaydı zaten bu bizim için ne olurdu? İslami kaidelerden biri haline gelirdi. Belki de imanın şartlarından biri olurdu. İslam Müslümanım diyebilmek için ona inanman gerekiyor diye. Var mı böyle bir husus? Yok. Niye milleti bununla oyalıyorsunuz? Niye milleti bununla kandırıyorsunuz? Çünkü bu nereden geliyor? İşte Şiilikten geliyor diyoruz. O yüzden Azerbaycan'daki Türkleri de buraya kullandırmaya çalışan bir grup ve akıl olduğunu söylemeye çalışıyoruz. O aklı ortaya koyan birileri Türkleri kullanarak İran'ı bölmeye çalışıyor diyoruz şu anda. Bu anlamda sorun var. İran'ı böldüğün zaman bölgede kimin avantajını olacak? İsrail'in avantajını olacak.
Yani bölgede İsrail avantajı olacak. Çünkü şu anda İsrail'i en çok özellikle nükleer güç vesaire gibi konulardan dolayı kim tehdit ediyor? İran. Yani bu görüntüde bir tehdit eyvallah ama sonuçta bunun üzerinden bölgede kendince savunma sanayisi, diğer komşu olduğu ülkelere bir bakıma da olsa baskın gelme durumuyla alakalı operasyonu yapan kim oluyor? İsrail oluyor. Şimdi bir kere bunu da görmek lazım. Yani bunları görmedikten sonra o herkes masal anlatmaya devam ediyor yani. Hikayeler, hikayeler, ne zengin hikaye falan. Hadi şu Mehdi Mesih konusunda şöyle gelelim. Bizimkiler öyle bir anlatıyor ki Mehdi meselesi sanki hicri takvimle orantılıymış. Peygamber öyle demiş galiba Hazreti Peygamberimiz. Hicri takvime göre her yüzyılda bir, yüzyılın da ilk çeyreğinde, ilk 25 yıllık dilimi içerisinde bir kurtarıcı gelmesini bekleyin demiş. Hani gelecekte dememiş ama bekleyin demiş. Geldi geldi. Gelmezse bir sonraki yüzyılın ilk 25'inde bekleyin diyormuş. Bizim ekranda çıkan özellikle başta cübbeli olmak üzere o neyi söylüyor? O da diyor ki efendim neymiş? Şimdi biz hicri takvime göre 1444'lerde falanız. Yani ilk 25'i geçtik. İlk 25'i de geçtiğimiz için neye gerek yok? Bu dönemlerde bir Mehdi'nin gelmesini beklemeye gerek yok diyor. Beklemeyin diyor. Yani yaklaşık olarak günümüzden 60 yıl sonrasında böyle bir beklentiyi yeniden kendinizde benimseyin diyor. O yüzden şu dönemlerde birileri Mehdi'yim diye çıkarsa diyor, cübbeli inanmayın diyor yani. Çünkü koşul ve zaman geçti diyor. Uygulanacak olan takvime göre şu an sınırı aştık deniliyor. O sebeple de böyle bir mevzu var diyor. Şimdi az sonra soru cevabı geçeceğiz ve bu konuda da işte özellikle masalcı hikayesine geleceğiz. Instagram'da az sonra kapatıyor olacak. İkaz gelince sizlere uyaracağım. Şimdi bakıyoruz ki o zaman Şiilik nerede? Bu Mehdi beklentisi konusu Şiilik nerede? Ahmadinejad dememiş miydi 2019 yılında? 2020 yılında var olan Mehdi'yi bekliyoruz ve Mehdi gelecek dedi. 2020 yılında gelecek dedi Mehdi. Adam Şii. Geldi mi? Gelmedi. Biz 2022'yi bitiriyoruz. Yani tam anlamıyla 20, 21, 22 bitti. 3 yıl bitti. Nerede senin Mehdi? Bunlar neye göre hesaplama yapıyor o zaman? Hadi sen diyelim ki Sünni gelenek diyelim hadi. Hadis üzerinden hicri takvimi baz aldı ve o böyle bir metot uyguluyor. Şiilik nasıl bir metot uyguluyor o zaman? Onlar da Mehdi konusunda yanlış bir şey mi izliyor? Değil mi? Demek ki böyle olmadık konuları bakın kendi kendilerini çürütüyorlar. Kendi kendilerini çürütüyorlar. Mehdi gelince bir de Ahit sandığını bulacak diyorlar. Ya ne Ahit sandığını bulacak ya? Ona bakarsanız neler anlatılıyor şu anda. Ahit sandığını birileri bulmuş, elinde tutuyormuş da vakit zaman gelince çıkaracakmış. Hani Mehdi bulacaktı?
Yani Mehdi bulacaktı. Demek ki Mehdi'nin gelmesine gerek yok. O zaman neyi çürütmüş oluyor onlar farkında olmadan? Hadisi çürütmüş oluyorlar. Biz böyle bir hadis yok dediğimizde de bize itiraz ediyorlar. Bu hadis inkarcısı diyorlar bize. Ya komik olmayın ya. Komik olmayın diyoruz onlara. Birileri elinde tutuyorsa sandığı, demek ki bu hadis zaten uydurma demektir. Uydurma demek. Çünkü Mehdi geldiğinde bakıyorsun yok. Ama sandık bulunmuş. Birileri onu kontrol altında tutuyormuş. Yani o zaman hadise göre Mehdi bulacaktı sandığı. Demek ki hep böyle hikaye arkadaşlar. Hep hikaye. O yüzden ne diyoruz? Müslüman akıllı olacak. Araştıracak, öğrenecek, sorgulayacak. Çünkü Allah bizden bunu yapmamızı istiyor. Araştırmamızı, okumamızı, sorgulamamızı istiyor. Biz araştırmıyoruz, okumuyoruz, sorgulamıyoruz. Falancanın filancanın dediğiyle amel etmeye çalışıyoruz. Bu da olmuyor. Uygun olmuyor. Müslüman olması gereken çizgiye gelemiyor. Gelmediği için de, gelemediği için de sorunlar had safhaya ulaşıyor. Bunları bir kere söyleyelim. Şimdi az sonra YouTube'da bize bir uyarıda Instagram bize bir uyarıda bulunacak. Onu da hemen giriş çıkışta yaptıktan sonra soru cevaba geçiyor olacağız. Sizlerden ricam soru cevaplarınızı ikinci bölümde olabildiği kadar hızlı yazın. Ben hatta uyarı verene kadar şu bölümdeki var olan varsa katkılar onları söylemiş olayım. Uyarı geldikten sonra da yayında, evet uyarı geldi şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, bir açıp kapama yapıyorum. Direkt soru cevapla devam edeceğiz.